Evet arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz ama kanalda bugün iki kişiyiz. Portakal çiçeği kokuyor. Kokusunu tarif edemem.
Alışveriş yaptık bu arada.
Evet.
Yine.
Maalesef.
Ee, Emine'nin bileğini de şu an gösterebilir. Gösteremiyor galiba, engelli. Ba- Atatürk, ay Atatürk bayrağı ne ya?
Atam, at, ay bayrağım, vatanım diyecektim.
<laughs> Türk bay- <laughs> Türk bayraklı çarmı aldı.
Üç saat baktık, buna karar verdik.
Ben de aynı bilekliğin e, boş halini aldım önce.
Aynısını E takacak.
Sonra E harfi aldım.
Benim baş harfim.
Evet, Emine'nin baş harfi. Bir tane de değişik bir sallanan bir hayvan var.
Aldın mı sen onu?
Aldım.
Ben almasın neyse.
Sonra bir de Eylül'e hediye aldım.
Evet. Hediye demişken biz YouTube'da yılbaşı videomuzu atmadık.
Evet. Onu da atarız. E, hediye aldım Eylül'e.
Neyse aklımda kaldı. Eylül'e Stitch'li hediye aldık.
En sevdiği şey Stitch. Manitasıyla yapacak aktivite bulamıyormuş.
Daha doğrusu Eylül'e almadım.
Dur.
Manitasıyla beraber yapsın hadi.
Manitasıyla yapacak aktivite bulamıyormuş, tamam mı? Diyor ki hiç aktivite yapamıyoruz. Ben de bunlara bir tane şey aldım. Blok aldım böyle.
İşte. Biz Osman'la biz Os biz Osman ne ses atabiliriz?
O bloklarla Stitch oluşturacak. Bak yine Osman.
Ee, biz malum şahısla bir şey yaparsak olursak bütün öndeki <laughs> düğünümüzü bile bu yapar.
<laughs> Evet, bu arada masraflar benden.
Öyle var. Ama ama yok. Malum şahıs.
İnşallah.
Malum şahsı da anlamadınız siz.
Anladılar çünkü söyledim.
Boş ver, anlamazlar onlar. Öyle işte.
Onlar anladı. Neyse.
Ay buranın ışığı ne güzelmiş kız.
Evet değil mi? Bir turuncumsu olduk.
Yaklaş.
Çektin.
Çektim herhalde.
Çekmişsindir, bastıysan.
Saat kaç oldu? Benim uykum vardı güya.
yirmi bir buçuk.
yirmi bir buçuk. yirmi bir buçuk saat. Uykumuz vardı. Ay vallahi buranın ışığı çok güzel. Sen bir git ben çekeyim kendimi.
Çek kendini. Araba geliyor, yalan çekeyim.
Mal gibi çıktım arkadaşlar, özür dilerim. Sizi rahatsız ettik. Bir de şey, YouTube kanalımıza abone olan insanlar oluyor. sekiz abonemiz var. Ama sadece üçünü tanıyoruz. Hatta üçü biziz sadece.
Üçü biziz.
O kadar yani tanımıyoruz da kimler abone oluyor. Ablamlara falan gösteriyorum ama abone olduklarını sanmıyorum. Çünkü kendi telefonumdan izledim videoları ve atmadım.
<laughs> Kanalımıza yorum yapan kız kızsındır diye düşünüyorum.
Belki Yıldız Tilbe fanı.
Çünkü Yıldız Tilbe profil koymuşsun.
Evet.
Seni seviyoruz.
Bir de
Tek fanımız sensin herhalde.
evet. Bir de senin bizden sadece hakkında bildiğimiz şey bizden küçük olduğunu düşünüyoruz.
Teşekkürler.
Çünkü ileride sizin gibi bir oda şeyim olsun demişsin. Ha de lise falan öğrensin ya da ortaokul falan bilmiyorum artık. Ama seni seviyoruz.
O da arkadaşları kaderdir.
Ünlü olursak seninle buluşma yaparız.
<laughs> Gelirsin değil mi?
Gelirsin de herhalde gelirsin kız. Yani kızsan gelirsin, oğlan sana gelebilirsin, sorun yok.
Oğlan.
Erkek.
Teşekkürler desteğin için.
Evet. Tek destekçimiz sensin.
Şimdi garibanlık.
Ünlü olursak sana imzalı tişört de göndeririz.
Olur.
Tişört sen gönder ama. Biz imza atarız.
<laughs> Sen gör.
Ha bir de şey. Ben bugün sevgiyle tatlı yemeğe gittim diye sevgi benimle Prison Break kız diyecekmiş.
Okuyamıyor. Prison Break.
Prison Break. Hayır arkadaşlar, okuyabiliyorum. Sadece böyle dediğimde benimle böyle bakıyorlar acayip acayip. O yüzden bilerek.
Michael'ın soyadını da okuyamıyor.
Michael Scofield.
Caulfield diyor.
Scofield değil, Scofield.
Scofield.
Ya bildiğim bilmediğim için değil. Sadece böyle söylemek daha kolayıma gidiyor. Ve böyle daha tatlı olduğumu düşünüyorum. O yüzden böyle yapıyorum.
İnşallah öyledir.
Tatlı değil miyim yani?
Hayır. Bilerek yapıyorsun ha dedim.
Bilerek yapıyorum. Yani zorlasam düzeltirim, hiç gerek yok. Ne gerek var, anlıyorlar zaten.
Ben de öyle düşünüyorum.
Benim çevremdeki insanlar beni konuşmadan anladıklarını düşündüğüm için kendimi yormuyorum. Yani biri bana artık anlamıyorsun sen dese herhalde Türkçe konuşmaya başlarım. Ama <laughs> henüz öyle bir şeyleri olmadı.
Emine'ye bağışıklık kazanıyorsunuz bir süre sonra.
Ya bir zahmet.
İstemeseniz de anlıyorsunuz.
Nasıl yani, istemeden kalp kırıyor.
Hayır. Ben seni anlamayacağım desen de anlıyorsun. Anlıyorsun yani. Durup durup fotoğraf çekiyorum böyle.
Işık güzel olunca fotoğraf çekiyorum. Kusura bakmayın.
Bu yurdu da var ya.
Ebesinin nikahına yapmışlar.
Uludağ'ın tepesine falan yapmış anladınız mı?
Uludağ ne alaka?
Tabii aklıma ilk, ilk Uludağ geldi.
Uludağ ben ne alaka yani, o yüzden. Dört dakika olmuş video.
Ağrı Dağı diyecektim aslında.
Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, şark türkü olsam dillerde, gün cana cana.
Abartma.
Böyle bir şeydi, unuttum.
Fark ettiyseniz Emine'nin açısı Testo Taylan açısı gibi.
Test falan fanıyım çünkü. Kim olduğunu bilmiyorum. Ben cahillik değil bu arada şey.
Cahillik diz boyu. Ama Emine'nin dizi değil, onunki kısa çünkü.
Sağ ol, çok iyisin.
Rica ederim.
Cahillik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben böyle YouTube'dan bir şeyler izleyerek büyüyen bir çocuk olmadım. O yüzden. Bununla kaynaklı. Yoksa ben de izlerdim, bilirdim.
Testo Taylan yeni çıktı zaten.
Hayır, tam böyle çocuk olmadım, öyle genç de olmuyorum ya. Benim YouTube izlemek dışında farklı şeylerim var, yatmak gibi.
Olacaksın.
O yüzden o yüzden izlemiyorum, ne yapayım?
Gayet verimliymiş.
Bir de YouTube'a başlarsam artık YouTube izlemeyi artık önüne alamayız telefon bağımlılığımızın.
Pisi pisi.
Pis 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 gel. Gel sen de kanalımıza çık. Arkadaşlar kedi bulduk. Görüyor musunuz? Götünü gördünüz şu an. Ayıp. Neredesin lan?
Burada.
Pis pis bak lan.
Hadi gidelim yeter.
Aa, telefonum düştü. Çok tatlı bir kedi ama göremedik. Karanlık çünkü. Neyse.
Bu kadardı günümüz.
Kapatıyoruz biz çünkü
Görüşürüz.
beş dakika olmuş. altı oldu, kapattık.